Herkese merhaba. Bugün sizlere Android cihaz nedir, nasıl hacklenir onu öğreteceğim. Tabii ki de bu etik amaçlar içerisinde pentesting amaçlı yapılan bir şey. Etik olmayan kurallar çerçevesinde yapılan işlemler beni ilgilendirmez. Hadi geçelim. Gene geçen videodaki gibi M S F Venom kullanacağız. M S F Venom yazarak parametrelerimizi görebiliyorduk. Biz gene payload parametresini kullanacağız. Payload nedir der olacaksanız. Payload bir cihaza erişim sağladıktan sonra içerisine aktarılan zararlı yazılım veya kod olarak aklımıza kalabilir. Hemen yazalım. M S F Venom tire P A. Klavyeyi hemen Türkçe yapalım. Clear. M S F Venom tire P Android Meterpreter Reverse T C P. Gene tersine bağlantı kuracağız. Lhost eşittir. Gene localhostumuzda bir makine olmadığı için localhostumuz dışındaki bir makine kullanacağımız için ngrok kullanacağız. Ngrok nedir diye olacaksınız. Localhost üzerinde çalıştırdığımız bir şeyi cloud üzerine aktararak herkese açık bir hale getirir. Hadi geçelim. Yeni bir terminal açıp ngrok T C P bağlantısı kırk dört kırk dört portunu belirtelim ve kopyalayalım. Shift ve yüz elli beş yetmiş sekiz aklımızda tutalım. L port eşittir yüz elli beş yetmiş sekiz e, var www H T M L virüs nokta A P K nokta zip diyelim. Bir zip dosyasının için. Ya dur abi, biz kendimiz zip yaparız. Neden var www H T M L dosyasının içine atıyoruz diye olacaksanız, bu Apache sunucusu yani. Apache sunucusu nedir? Bir web sunucusudur. Biz web sunucusu üzerinden Trojan'ı hedef cihazı yollayacağız. O yüzden enterlayalım.
Yok ya.
Yanlış yazmış olabilirim onu. Bir tekrardan yazayım. Lhost Android Meterpreter Reverse Reverse T C P. Evet, an itibariyle oluşturdu. Ben hemen kontrol etmeye gideyim. File item var Uf. Evet, virüs nokta A P K dosyamız oluşmuş. Biz bunu zip yapalım hemen. Extract create archive nokta zip create. Neden böyle yaptık derseniz Google'ın e, firewall yani güvenlik duvarına yakalanmaması için böyle yaptık. Kolaylıkla atlatabiliriz zip yaparak. Tamamdır. Zip yaptık. Hemen buradan da Apache sunucumuzu başlatabiliriz. Apache iki start. Apache sunucumuz başladı. Clear diyelim. M S F konsolu hemen geçelim. Clearlayalım hemen. Use exploit. Exploit ne derseniz bir hedefin ya da bir hedef cihazın
Konuş artık.
güvenlik açığını bularak o cihazı sömürme yöntemine exploit denir ve bunun uygulamaları da var, uygulama programları da var. Aklımızda kalabilir öyle. Exploit multi handler, yanlış yazdık ya. Clear set payload Android Meterpreter reverse T C P. Tamam, clear set lhost sıfır set lport clear show options yapıp bir ayarlarımıza bakalım. Tamam, ayarlarımız olmuş. Şimdi dinleyiciyi başlatabiliriz. Run deyip dinleyicimizi başlatalım. Ve dinleyicimiz başlatıldı, görüyoruz. Hemen Android cihazımıza gelelim. Ben BlueStacks kullanıyorum. Yani yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yüz yirmi dört Android virüs nokta A P K diyelim, boş verin. File keep tut dedik. Details indirilenler yok mu? Downloads virüs nokta A P K sonraki yükle dedik. Bitti diyelim. Kapatalım. Burayı da heh. Ee, ana menüye gelelim. Gördüğünüz gibi main activity indi. Bastım. Ve içerideyiz an itibariyle. L S L S stat S T D op, bir help yazalım. Parametrelerimizi görelim. Background, session, right channel, background, arka kapı bu. Ne diyordu bize, ne yazalım dedi. S T D up yapalım. S T D up yazalım. Neden böyle bir komut bulunamadı diye.
Help yaz, help yazda zaten dayı. İçeride değil miyiz acaba? Load S T D A P I. Evet, içeri
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
girmiş bulunmaktayız. Benim eşekliğim, kusura bakmayın. O A T diye bir dosya var. Help yazıp komutlarımızı görelim. Hemen webcam snap deyince webcam stream diyelim bir stream. Ee, burada hata oluşuyor. Tabii ard arda iki kamera değil de snap diyelim bir. Snap alamadı. Büyük ihtimalle şu an aynı kamera olduğumuz üzerinde. Screenshot, hemen ekran görüntüsü. Copy selection. With Android screenshot. Ee, ne yapabiliyoruz peki tam olarak? Uygulama ekleyebiliyoruz, cat yakalabiliyoruz, dosya dizini oluşturabiliyoruz. I P bilgilerini çekebiliyoruz, local time, screen share. Tabii bunu farklı bir Android cihaz üzerinden yaparsanız daha rahat olur. Ben e, emülatör kullandığım için bir, bir sürü hata alıyorum. Tabii bazen uyumluluk hatası alabilirsiniz. Onlar için de farklı trojenler göstereceğim. Farklı trojen oluşturma yöntemleri göstereceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee,
Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Her şey için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.